Herkese merhabalar. Bugün beş günlük bir aranın ardından tekrardan sizlerle beraberiz. Bildiğiniz üzere bir kafa tatili vermek üzere Sapanca'daydık. Sapanca'da güzel bir tatil gerçekleştirdik. Orada kafamızı resetledik. Orada da hatta bir gün e, bungalov evimizde de sizlerle beraber bir canlı yayın gerçekleştirmiştik. Bugün tekrardan sizlerle beraberiz. Yine Berşan Taşkaya YouTube kanalında Fenerbahçe'yi konuşacağız. Fenerbahçe'yi değerlendireceğiz. Fenerbahçe ile ilgili yine çok sıcak gündemler var. Bir yandan milli aranın bitişinden sonra lige artık odaklanma, Galatasaray ve Rizespor karşılaşmasıyla ilgili haberler, Samandıra'daki sıcak bilgileri birazdan sizlere aktaracağız. Galatasaray derbisiyle ilgili planlama ne? Yayın başlığında da belirttiğim üzere Jhon Duran'ı bu maça özel hazırlıyor. Domenico Tedesco Jhon Duran'la ilgili bu maçla ilgili planlamalarına şimdiden yavaş yavaş başlamaya başladı. Peki Jhon Duran'ın Galatasaray maçı hedefine birazdan sizlerle beraber konuşacağız. Fenerbahçe'de devre arası transfer dönemi için özellikle bu milli ara bir fırsat bilindi Fenerbahçe'de ve bu milli arada da transfer çalışmalarına ufaktan da olsa başladı. Bazı isimlerle ilgili biliyorsunuz ki Ertan Torunoğulları yurt dışına gitti, bazı karşılaşmaları takip etti. Yine oradan da sıcak ve doğru ve güzel bilgileri sizlere aktaracağız, konuşacağız. Bahis soruşturması daha nereye kadar gidecek? Bahisle ilgili gündemi de konuşacağız. Bahisle ilgili gündem devam ediyor mutlaka. Bahisle ilgili gündemini konuşacağız. Galatasaray'da son olarak Victor Osimhen sakatlandı Nijerya milli takımında. Victor Osimhen'in Fenerbahçe derbisinde oynayıp oynamayacağı konusu da sosyal medyada ve dijital medyanın bütün platformlarında da bir hayli merak konusu oldu. Bu konuda da Nijerya'dan gelen bilgiler ışığında bir değerlendirmede bulunacağım. Bir tahminde söyleyeceğim sizlere. Bu eğer ki bu bilgiler doğruysa da Osimhen'in sizlere Fenerbahçe derbisinde oynayıp oynamayacağını aktaracağım. Yine transferi konuşacağız. Birçok isim var. Lewandowski, Sörloth, e, bu isimleri değerlendireceğiz. sekiz numara konusunda planlama ne? Fenerbahçe'nin orta sahasındaki planlaması ne? Fred'in özellikle parlayışı sonrası işler değişebilir. Birazdan bunların hepsinden bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim canlı yayınlarımızın ilk beş dakikaları her zaman nedir? Isınma turları niteliğinde geçer. Biz bunları ısınma turu olarak adlandırırız ve bu ısınma turlarımızı da tamamladıktan sonra sizlerle beraber güzel bir canlı yayın akışına imza atarız ve bilgilerimizi teker teker paylaşırız. Birazdan hepsini konuşacağız. Victor Osimhen'in sakatlığı yine sıcak gündemlerden bir tanesi. Victor Osimhen'in sakatlığı ile ilgili konuyu da anlatacağız sizlere. Osimhen Galatasaray'da Fenerbahçe maçını oynayacak mı? Çok kişi tarafından merak edilmeye başlandı. Victor Osimhen'in sakatlığı ile ilgili durum ne? E, bilerekten bir numaradan mı sakatlandı? Aslında o konuyu da birazdan açacağım. Çünkü milli takımlara gittiği zaman sıklıkla sakatlanan bir Victor Osimhen var. Ondan sonraki karşılaşmalarda ise Galatasaray'la ilgili oynadığı karşılaşmalarda ise bir anda sahaya dönen, aslında hiç sakatlık yaşamamış gibi bir oyuncu gibi söylüyor. Onu da sizlere söyleyeyim. Birazdan, birazdan sizlere anlatacağım. Şimdi arkadaşlar yayın öncesinde, yayın öncesinde sizlerden ricam şudur ki kanalımıza abone olmayan, bizleri izleyip de kanalımıza abone olmayan mutlaka arkadaşlarımız vardır. Onların hepsinden ricamız mutlaka ve mutlaka kanala abone olsunlar. Aynı zamanda videoya like de oldukça önemli. Videoda da like tuşuna basarsanız bizler için çok kıymetli. Hem yayınımızın daha fazla kişiye ulaşması hem de daha hiperaktif hem de bizleri motive eden bir kısım noktasındasınız siz. Bizleri de motivasyon sağlamak amacıyla da like tuşu da oldukça önemli. Like tuşuna da basmanızı rica ediyorum. Tüm Fenerbahçeli renktaşlardan, Fenerbahçeli dostlardan, abilerden, kardeşlerden videoya like talep ediyorum. Like bekliyorum. Like rica ediyorum. Onu sizlere söyleyeyim. Talep etmek çok doğru bir kelime olmadı. Çok doğru bir tanımlama olmadı. Ama videoya like istiyorum. Onu da sizlere söyleyeyim. Like atarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Birazdan konuşmaya başlayacağız. Victor Osimhen'in sakatlığı ile ilgili durumu anlatacağız. Fenerbahçe'nin transfer planlamasından bahsedeceğiz. Aslında e, bir yandan şöyle bir gündem tanımı yapabiliriz Fenerbahçe ve e, aslında bunun içinde bulunduğumuz gündemle ilgili. Hafiften hareketli ama bir yandan da durgun bir Fenerbahçe gündemi içerisindeyiz. Özellikle bahis olaylarıyla beraber çok sıcak bir gündem havası oluşmuştu. E, bayağı bir, e, bayağı bir e, gündem maddemiz vardı ama bir, şu yorumu yapabiliriz şu andaki gündemle ilgili. Suni bir gündem var. En azından bu suni gündemle ilgili açıklayabildiğimiz kadar dilimiz döndüğünce sizlere e, konuyla ilgili gelişmeleri ve bir takım bilgileri aktaracağız. Onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi o zaman yavaştan şöyle başlarsak öncelikle Victor Osimhen'in sakatlığıyla başlamak istiyorum. Çünkü gündemin en sıcak konularından bir tanesi. Fenerbahçe derbisinde oynayacak mı, oynamayacak mı? Victor Osimhen'in sıklıkla sosyal medyada ve bazı medya kuruluşlarına ne haberleri okuyoruz? Milli takımında bile, bilerek sakatlandığını, bir an önce Galatasaray'a katılmak maksadıyla e, bu sakatlıkları bahane ederek Galatasaray kampına katıldığı ile ilgili bilgiler yer alıyordu. Şimdi Victor Osimhen'in sakatlığı ile ilgili şunu söyleyeyim. Arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim. Eğer ki Victor Osimhen'in sakatlığı ile ilgili Nijerya'dan gelen bilgiler doğruysa Victor Osimhen'in sakatlığı bir ve üç hafta arasında değişiyor. Ve bu ne anlam ifade ediyor? Victor Osimhen'in hafta sonu oynanacak Gençler Birliği maçında oynaması çok zor. Ondan sonraki Avrupa ve Fenerbahçe maçlarında ise oynama ihtimalinin yüzde elli elli olduğunu söyleyebilirim. Hatta iki karşılaşmayla beraber yani Victor Osimhen'in üç hafta boyunca oynamama riski bulunuyor.
Ve bu da ne anlam ifade ediyor? Victor Osimhen'in Fenerbahçe derbisinde oynama ihtimalinin şu anda yüzde elli olduğunu belirteyim. Yani tekrar edelim. Nijerya'dan şu anda oyuncunun sakatlığı ile ilgili Nijerya'dan bilgiler eğer ki doğruysa, eğer ki doğruysa ki net bilgileri bizlere aktarıyorlarsa, çünkü orada da çok fazla uydurma haberler ortaya çıkabiliyor. Afrika basını güvenilirlik konusunda çok sıkıntılı bir basındır, onu söyleyeyim. Eğer ki bilgiler doğruysa Victor Osimhen'in sakatlığı, tekrar edelim, bir ve üç hafta arasında değişiyor. Victor Osimhen'in hafta sonu oynanacak Gençler Birliği müsabakasında oynama ihtimalinin oldukça düşük olduğunu belirteyim. Çok zor. Ee, bundan sonraki Avrupa karşılaşmasında da oynaması zor. Fenerbahçe maçında, Fenerbahçe yani Union maçında da oynaması zor. Fenerbahçe müsabakasında ise Fenerbahçe müsabakasında kaçırma ihtimali oldukça yüksek. Yani şunu söyleyeyim. Victor Osimhen Fenerbahçe derbisinde oynamayabilir. Onu da sizlere belirteyim. Victor Osimhen'in Fenerbahçe maçında oynamama ihtimali yüksek. Özellikle şu anda gelen bilgiler ışığında konuşuyorum. Eğer doğru bilgilerse Victor Osimhen'i oynamama ihtimalini sizlere belirteyim. Osimhen Fenerbahçe derbisini kaçırabilir arkadaşlar. Onu sizlere aktarmış olalım. Doğru bilgiyi vermiş olalım. Şimdi tabii ki özellikle bazı Galatasaraylı arkadaşların sosyal medya üzerinden yaptıkları e, açıklamalara, yorumlara bakıyorum. Özellikle bu çok bir mizahsal konudur ama hep söylüyordum. Ya bir enerji vardır, bir evren enerjisi diye bir teori vardır. Bu evren enerjisi teorisi oldukça doğru bir teoridir. Kim ne derse desin, kim hakkında ne yorum yaparsa yapsın. Ya Ali Koç gittiğinden beri Fenerbahçe'nin içindeki pozitif havaya bakın. Bir de son bir ayda Galatasaray'da olanlara bakın. Ya Galatasaray takımında İlkay Gündoğan sakatlandı. Değil mi? Victor Osimhen şu anda sakatlandı. Eren Elmalı daha fazla ceza alması gerekiyordu. kırk beş gün yok. Metehan Baltacı dokuz ay yok. Berkan Kutlu sakat. Kaan Ayhan sakat. E, Singo sakatlıktan döndü. Tam otuz iki milyon euroya aldıkları sağ bek ve stoper mevkisinde oynayan adam bir türlü hazır olamadığı geçirdiği sakatlıktan sonra. Dolayısıyla sakatlıklarla boğuşan ve arka tarafta ciddi problemler, ön hatta da özellikle bu isimlerin sakatlanmasıyla beraber problem yaşayabilecek bir Galatasaray takımı haline dönüştü. Şimdi bu derbide Fenerbahçe için avantaj mıdır? yüzde yüz avantajdır. Ama hep şunu söylüyorum. İnşallah ben şunu da söyledim. Ya biz Fenerbahçe tarafı olarak, yani ben Fenerbahçe tarafı olarak kendimi tanımlayayım. Çünkü ben Fenerbahçe'ye yakın bir gazetecilik yapıyorum. Şimdi Fenerbahçe tarafı olarak şunu söyleyeyim. Biz hiçbir zaman Bir oyuncunun sakatlık yaşamasından dolayı mutluluk duyan bir camia olmadık. Çünkü biz şu olmadık kardeşim. Osimhen sakatlandı, tutup sevinmiyoruz Osimhen'in sakatlanmasına. Biz Galatasaray gibi, tamam mı? Fred sakatlandıktan sonrasında Torreira'yla kükre paylaşımı yapan bir camia değil Fenerbahçe camiası. Fenerbahçe camiası sporcu sağlığını oldukça önemseyen bir camiadır. Burada da renk gözetmeksizin bunu önemseyen bir camiadır. Başka camialar gibi başka bir sporcu sakatlandığı zaman kükre paylaşımı yapabilecek ahlaki boyuta ulaşmış bir camia değildir Fenerbahçe camiası. Bunun bir kere bilincinde olsun Galatasaraylılar. Yani şu anda Osimhen'in, Yunus Akgün'ün, Kaan Ayhan'ın, bilmem o, o isimlerin sakatlanmasından dolayı hiçbir Fenerbahçeli'nin mutlu olmadığını ben biliyorum. Hatta şunu diyorlar Fenerbahçeliler, keşke Galatasaray inşallah diyorlar, o güne kadar, o güne kadar bütün sakatlıkları atlatır ve Galatasaray takımı Kadıköy'e tam kadro gelir. O zaman tam bir çarpışma yaşanır. Tam bir derbi izleriz. Bunu istiyor Fenerbahçeliler. O yüzden diğer takımlar gibi yine söylüyorum, eksikle gelsin. İşte o adam sakatlansın, bunu sakatlansın. O adamın sakatlığından haz duyacak, mutluluk duyacak bir camia olmadığını Fenerbahçe camiasının sizlere buradan ifade etmiş olalım. Bunu da sizler de iyi bir şekilde not edin, bilin. Yani ondan sonra bir takım bir şeyler çıkarmayın ortaya. Onu da sizlere söyleyeyim. Elbette ki Fenerbahçe derbide bir avantaj sağlar. Ya Osimhen'in olmayışı tabii ki de Fenerbahçe avantaj sağlar. Bunu söylemeyelim mi yani? Ama ben bundan mutluluk duymuyorum yani. Bunu bilin, bilinsin herkes. Ya bu çok ben yine söylüyorum. Bugün sokaktaki tüm Fenerbahçelileri çevirin, sorun. Hepsi Galatasaray takımının Kadıköy'e tam kadro gelmesini istiyorlar. Tam kadro bir şekilde onları yenelim diyorlar. Hiç sıkıntı yok. Hiçbir çekincesi, hiçbir korkusu yok Fenerbahçe'nin. Yani o yine söylüyorum, bu sene Kadıköy'le ilgili ne söyledi, ne söyledik? Artık Kadıköy'den çıkış yok mottosunu tekrardan yakalamış bir Fenerbahçe'yi muhakkak ki göreceksiniz. Bakın hep birlikte izleyeceğiz. Fenerbahçe'nin şu anda yakalamış olduğu hava, içinde bulunmuş olduğu pozitif hava ile beraber içinde bulunmuş olduğu güzel atmosferle birlikte derbi kazan, kazan, e, kazanma ihtimali her zaman çok yüksek ve Kadıköy gibi kendi yuvasında, kendi evinde, kendi kalesi olarak tanımladığı bir noktadan da mağlup ayrılma ihtimalini ben yok görüyorum. Bak bu kadar da net konuşuyorum. O yüzden Galatasaray takımı, Galatasaraylı arkadaşlar, işte bunu tekrardan söylüyorum. Fenerbahçeli'nin, Fenerbahçelilerin e, sizin oyuncularınızın sakatlığından mutluluk duymadığını sizler kadar e, üzüldüğünü sizlere belirtmiş olalım. Onu da sizlere altını çizelim. Şimdi tabii ki arkadaşlar şu anda bizi izleyen tüm arkadaşlarımızdan şöyle bir ricada bulunalım. Kanalımıza abone olmayan tüm arkadaşlarımızdan mutlaka abone olmalarını talep ediyorum. Abone olarak bizlere destekte bulunsunlar. Yine aynı şekilde e, videomuza like tuşuna basın. Like tuşu da oldukça önemli. Şöyle üç abonelik rica edebilir miyim? üç tane abonelik. üç tane arkadaşımız kanalımıza bizleri izleyip de hiç abone olmamış, şu anda bizleri yeni izleyen üç arkadaşımızdan kanala abone olurlarsa bizleri oldukça mutlu ederler. üç abonelik yayın bitene kadar hadi bakalım üç tane abone olmayan arkadaşımız kanala abone olurlarsa bizleri çok mutlu ederler. Mutlaka birazdan bu çağrımıza yanıt verecek arkadaşlarımız için içimizde olacaktır. Ee, onlara da şimdiden destekleri için, bizleri izledikleri için çok teşekkür ediyorum. Ee, onu da bir, bir kez daha belirtmiş olalım. Şimdi arkadaşlar Ee, birazdan tabii Fenerbahçe'nin özellikle Rize karşılaşmalarından bahsedeceğiz, anlatacağız. Artık tabii bir yandan da özellikle milli aranın olmasıyla beraber Fenerbahçe'nin yavaş yavaş transfere de yönelmesi de oldukça önemliydi. Çünkü Fenerbahçe şu anda Beşiktaş'ın içinde bulunmuş olduğu hava, Galatasaray'ın içinde bulunmuş olduğu havadan bence çok daha önemli bir noktada şu anda. Bir, bir Fenerbahçe'nin şampiyonluk açlık hissiyatı bir. Ben şu anda izlediğim kadarıyla camiaya yansımış. İkincisi, herkes çok pozitif. Herkes çok pozitif. üç. üç. En önemli Fenerbahçe'nin bence kriminalleşmiş sorunlarından bir tanesi olarak benim sürekli değerlendirdiğim bir sorundu. Neydi? Rehavet. Rehavet havası Fenerbahçe'de maalesef ki son yıllarda çok sayıda şampiyonluk götürmüştür. Fenerbahçe rehavet havasından dolayı çok sayıda şampiyonluk kaybetmiştir. Fenerbahçe camiası hamdolsun ki şu anda E, rehavet havasından da kurtulmuş durumda. Öyle bir kendi içerisinde bir rehavet havasına kapılmış değil. Bundan da sıyrılmış ve kurtulmuş bir Fenerbahçe camiasından bahsediyoruz. Bu da oldukça önemli. Rehavet havasından kurtulmuş bir Fenerbahçe var. Ve üçüncüsü de, üçüncüsü de inanç ve takıma olan güven de oldukça önemli. Ve şundan dolayı inanç ve motivasyon, yani güven önemli. Fenerbahçe stadında hep şu vardır arkadaşlar. Bakın son maçlarda artık Fenerbahçe bunu kırmaya başladı. Birincisi, oyuncu kazanan, oyuncu kazanmayı önemseyen, her futbolcusunun çok değerli futbolcu olduğunu tekrardan hatırlayan bir Fenerbahçe vardır. Nedir Fenerbahçe'nin mottosu? Çubukluyu kim giyerse giysin destekleyeceğiz. Çubuklunun altında kim mücadele ederse etsin alkışlayacağız. Böyle bir mottosu vardı Fenerbahçe'de ama son yıllarda Ali Koç dönemiyle beraber bu mottosunu yitiren bir Fenerbahçe vardı. Maalesef ki bunu kabul etmek lazım. Ama artık bunun yavaş yavaş kıran, bu aslında bir duvardı. Bu duvarı zıplayarak değil, kırarak giden bir Fenerbahçe var. Bu oldukça önemli. Duvarı zıplayarak gitmiyor, kırarak gidiyor. Bu olumsuz duvarları da kırarak ilerleyen bir Fenerbahçe var.
Bu da Fenerbahçe açısından, içinde bulunmuş olduğu durum açısından oldukça önemli. Onu da sizlere aktarmış olayım. Fenerbahçe, Fenerbahçe şu anda, şu anda evet bazı şeyleri belki şampiyonluk kaçabilir, bir şeyler olabilir ama içinde bulunmuş olduğu durumu aktarmamız lazım, anlatmamız lazım. Bakın bu Fenerbahçe'nin gelmiş olduğu nokta kolay bir nokta değil. Bu bir hoca başarısıdır, bir yönetim başarısıdır. En başta yönetim, sonra bir Tedesco başarısıdır. Nereye geleceğim? Bir dinleyin beni Fenerbahçeliler. Birincisi, bakın arkadaşlar, Fenerbahçe'nin şu anda sezon başıyla gelmiş olduğu noktada bakarsak inanılmaz uç değişimler yaşandı. Başkan, hoca, e, yönetim anlayışı, taraftar, yani birçok negatif havadan sıyrılıp buraya gelmiş bir Fenerbahçe'den bahsediyorum. Ve buradan kurtulmanın, kurtulmanın kolay olmadığını bir kez daha anlatıyorum. Yani şu anda içinde bulunmuş olduğu Fenerbahçe'nin durumu şu değil yani. Ya bir Beşiktaş maçını kazanıp üst üste de maç kazanarak gelmiş olduğu bir nokta değil. Bunu tekrar söylüyorum. Bu Fenerbahçe'nin şu anda içinde yakalamış olduğu hava üst üste maç kazanarak sadece elde edilmiş bir hava değil. Bunun arka planı çok farklı. Bakın bunun arka planı oldukça önemli. Futbolcularla teker teker ilgilenen, bütün problemleri gideren, tamam mı? Tüm futbolcularla iletişimini çok yüksek derece tutan, onlara bir başkan değil de bir abi edasıyla yaklaşan Saadettin Saran, Ertan Torunoğulları, Tedesco ve Devin Özek, Özek ekibinin yaratmış olduğu bir pozitif hava bu. Tekrar ediyorum. Ertan Torunoğulları, Saadettin Saran, Devin Özek ve Tedesco dörtgeninin oluşturmuş olduğu bir pozitif havadan bahsediyoruz. Ve bu hava çok kolay edinmedi. Çok zor bir durumdan geldi Fenerbahçe. Psikologlar getirdi. Efendime söyleyeyim, Samandıra'da belki Tedesco çok uzun süreler evine gitmedi. Yani tesislerde kaldı. İçinde bulunduğu durumdan zor bir şekilde sıyrıldı. Ama işin sonunda şu anda işler güzel. Rayına oturdu. Güzel şekilde, olumlu bir şekilde, pozitif bir şekilde devam ediyor. Onu sizlere altını çizeyim. Şimdi arkadaşlar Samsung on altı A P üç nerelisin abi demiş. Karslıyım, onu söyleyeyim sana. Karslıyım kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Ee, onu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olmayan tüm arkadaşlarımızdan ricam mutlaka kanala abone olmaları. Yine aynı zamanda, ee, videomuza da like tuşuna basmayan arkadaşlarımın hepsinden de ricamız mutlaka like tuşuna bassın. O da bizler açısından önemli. Like tuşu da oldukça önemli. Like tuşuna da mutlaka basın arkadaşlar. Like tuşu da oldukça önemli. Şimdi Jhon Duran'la ilgili bir şey söyleyeceğim. Değil mi? Beşiktaş karşılaşması ile beraber çıkışa geçen bir Jhon Duran var. Hakikaten çok kıymetli Fenerbahçe'de. Özellikle e, Avrupa'daki karşılaşmada da oyuna sonradan dahil olduktan sonra mutlak iki tane tehlike yaratması, ufak bir kıpırdanma yaşaması Fenerbahçe açısından oldukça önemli. Şimdi Jhon Duran Fenerbahçe için bir kere çok büyük umutlarla transfer edilmiş bir futbolcu. Zaten bunun hep altını çiziyoruz. Şimdi Jhon Duran tesislerde özellikle son bir aydır zaten e, hedeflenen de buydu. Jhon Duran kafayı Galatasaray maçıyla bozmuş. Yani Jhon Duran Galatasaray maçını hedef karşılaşması olarak koymuş. Kendisi içerisinde Galatasaray maçını defalarca kez, belki de binlerce kez oynamış bir isim. Ve rakip, özellikle rakip stoperleri de analiz etmiş. Kendi analiz ekibinden de rakip stoperlere karşı nasıl önlem alacağı ile ilgili, nasıl bir e, hücum performansı sergileyeceği ile ilgili de defalarca kez istişareler yap, yapmış ve Fenerbahçe'ye geldiği ilk günde de bunu belirtmişti. Galatasaray derbisinde gol atarak da gerçek Fenerbahçeli olmak istiyormuş. Ve tesislerde de sıklıkla da Galatasaray maçı ile ilgili de ifadeler kullanıyormuş. Bazen de Tedesco'dan da uyarılar yiyormuş. Hani sadece bizim hedef maçımız Galatasaray maçıdır. Önümüzde önemli maçlar da var. Evet, elbette ki o maçı yüzde yüz kazanmak istiyorum diye ifadeler de kullanmış. Ve Sayın Saadettin Saran da kendisiyle ilgili yaptığı, yaptığı özel görüşmelerde de Jhon Duran şunun sözünü Saadettin Saran'a vermiş. Ben demiş Sayın Başkan, sana söz veriyorum. Galatasaray maçında senin yüzünü güldüreceğim ve gol atacağım demiş. Ve göreceksiniz Jhon Duran, Jhon Duran Galatasaray derbisinde ilk on birde başlayacak. İnanılmaz bir performans geçici, sergileyecek ve Beşiktaş derbisini nasıl boş geçmediyse Galatasaray maçında boş geçmeyecek. Bunu da tarih e, sayfalarında not etmenizi rica ediyorum. Ciddi bir şekilde hazırlanan, kafayı Galatasaray maçıyla bozmuş inanılmaz bir Jhon Duran geliyor. Ve Tedesco, Tedesco Santrafor'da Fenerbahçe'nin şu anda ciddi bir problemi var. Ne, e, sözlü olarak tabii ki de bunu dile getirmiyor, bunu ifade etmiyor. Ama Galatasaray derbisinde, tekrar ediyorum, altını çizerek söylüyorum, Jhon Duran'ı özel olarak bu karşılaşmaya hazırlıyor. Ve Galatasaray derbisinde de ilginç bir şekilde söylüyorum, inanılmaz performans veren iyi bir Jhon Duran izleyeceğimizin kanaatini e, ve değerlendirmesini sizlere bırakıyorum. E, iyi bir Jhon Duran izleyeceğiz. Onu da sizlere söylemiş olayım. İyi bir Jhon Duran performansı bizleri bekliyor. Onu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar, evet, kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka abone olsunlar. Aynı zamanda videomuza like tuşuna basmayan arkadaşlarımız da like tuşuna bassınlar. Like tuşu da bizler açısından oldukça önemli. Ee, like tuşuna da basarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Şimdi transferle ilgili aslında bir takım İfadeler kullanılıyor, yazılıyor, çiziliyor. Şimdi ben transferle ilgili ne söyledim? Bunu hep söylüyorum, dile getiriyorum. Sörloth ismi dedim ki göreceksiniz dedim. Daha bundan aylar önce Saadettin Saran daha başkan seçilmeden önce söyledim. Dedim ki Sörloth dedim. Eğer ki Sayın Saadettin Saran Fenerbahçe başkanı olursa yapacağı ilk transfer hamlesi Alexander Sörloth olur dedim. Bu bir başkanın hayali, hedefi, yapmış olduğu futbol komitesinin vermiş olduğu bir isim dedim Alexander Sörloth. Ve bugün geldiğimiz nokta itibariyle herkesin söylediğine başkan ilk olarak ya sezon sonunda ya da devre arasında, ama ilk olarak devre arasında bu Sörloth denilen oyuncuyla ilgili şartları zorlayacak, bakacak. Transferle ilgili durum ne? Bunların hepsini değerlendirecek. Belki de bir kaynak yaratacak. Ne yapacak bu kaynak yaratmaktan bahsettim? Nesyri'nin satışını onaylayacak. Yani iyi bir En-Nesyri satışıyla kadrosuna Alexander Sörloth'u katacak. Böyle bir hedefi, böyle bir hayali var. Ve Fenerbahçe'nin içinde bulunmuş olduğu duruma bakarsak ve kadro planlaması ve ihtiyacı olan santrafor profilini de incelersek Alexander Sörloth buraya cuk diye oturur. Ve başkanın da hedefi ve hayali de bu. Cuk diye oturmasını istiyor bu santraforun. Ve bu santraforda Alexander Sörloth. Fenerbahçe cuk diye oturur Alexander Sörloth. Alexander Sörloth Fenerbahçe'de birçok problemi çözer. Alexander Sörloth Fenerbahçe'nin gol sorununu halleder. Alexander Sörloth yanındaki işte Kerem Aktürkoğlu, Nene'yi hareketlendirir. Asensio'yu rahatlatır. Geride oynayan oyuncuların rahatlatır. Fenerbahçe taraftarının kafasındaki şüpheyi kaldırır. Böyle bir santrofor. Kafada bilmece yaratmayan, soru işareti yaratmayan, oh dedirtecek bir santrofor. O yüzden Alexander Sörloth şarttır Fenerbahçe'ye. Hatta bir şey daha altını çizeyim, farzdır Fenerbahçe'ye. O yüzden Fenerbahçe yönetiminin Alexander Sörloth'u yüzde yüz getirmesi lazım. Osimhen'e de çok büyük bir yanıt olur. Onu da sizlere belirteyim. O yüzden Alexander Sörloth Fenerbahçe'ye transferi oldukça önemli. Onu da sizlere anlatmış olalım. Belirtelim. Şimdi ya saçma sapan yorum yazan arkadaşlarımız var. Belirteyim. Ve şimdi Lewandowski ismiyle ilgili de onu söyleyeyim. Ya ben Lewandowski ismiyle ilgili bir şeyleri söylerken ya işte başkana çok yakın, o yakın. Gördünüz Sayın Saadettin Saran kendi ağzıyla ifade etmiş. Yani Fenerbahçe'de ne iş var diye. Bir kere arkadaşlar şunu biliyor Saadettin Saran. Bir kere Saadettin Saran sporcu bir adam. Sporcu kimliğe sahip bir adam. Herkes bunu çok iyi biliyor. Ve otuz yedi yaşındaki bir santraforunun Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de işi olmayacağını bilen en başta Türkiye'deki en iyi bilen adam Saadettin Saran. Ben hep söylüyordum, yıldız isim olarak bakmayın, çok büyük isim ama yaşı, içinde bulunmuş olduğu psikolojik durum, ya adama tamam sormuşlar, doğru söylüyor zaten. Bakıyor durumu ne, fiziksel durumu ne, sakatlık durumu ne, bunların hepsini inceliyor. Bir menajer, bir özür diliyorum menajer diyorum, bir dostu aracılığıyla da devre arası görüşlerini de soruyor Alexander Sörloth, Lewandowski'ye. Fenerbahçe'ye gelir misin gelmez misin ifadesini de kullanıyorlar. Lewandowski de sezon sonuna kadar Barcelona'da kalmak istiyorum, Barcelona'ya odaklanmış durumdayım diyor Lewandowski ve şunu da belirtiyor. E, kafamda da bazı belirsizlikler var. Belki sezon sonunda futbolu bırakabilirim. Bununla ilgili tam olarak kararımı vermiş değilim diyor. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin yapacağı transferlerin en başından bir tanesi de akılcıl olması lazım. Yani sen sezon sonunda kafa yapısını, kafa yapısını futbola bırakmak olarak odaklanmış bir futbolcu Fenerbahçe'ye getiremezsin. Bir kere o futbolcudan verim alma ihtimali çok düşük. Ve dolayısıyla eğer ki sen bir futbolcudan en yüksek verimi alacaksan nokta atışı transferler yapman lazım. İşte Sörloth bunlardan bir tanesi. Ya söylüyorum, Sörloth'u getirin, Sörloth'u. Başka bir isim için çok fazla mücadele etmeyin, çaba göstermeyin. Alexander Sörloth Fenerbahçe'ye cuk diye oturur. Gidin getirin. Hiçbir problem de yaşamazsınız. Oldukça da mutluluk duyarsınız. Dua edersiniz. Alexander Sörloth ile ilgili kim getirmişse Fenerbahçe'ye, kim bu transferde aracı olmuşsa, kim çaba göstermişse dua edersiniz Alexander Sörloth'un Fenerbahçe oynamasından dolayı. Çünkü net bir şampiyonluk hamlesi. İkincisi, Fenerbahçe yönetiminin, bu benim özel haberimdir. Yine söylüyorum, yine belirtiyorum. Ferdi Kadıoğlu için çalışma yapacak, şartları zorlayacak. Belki çok zor olacak. Ee, belki de red cevabı yiyecekler ama orayı bir zorlayacaklar, bakacaklar. Çünkü Ferdi Kadıoğlu baktığımızda Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu'nu transfer edecek. Sadece Ferdi Kadıoğlu'nu almayacak. Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu'nu transfer ettiği zaman şampiyonluk kupasını transfer edecek ya. Bu kadar basit bu iş. Ferdi Kadıoğlu transferi Fenerbahçe'ye şarttır. O yüzden ben Ferdi Kadıoğlu transferinin Fenerbahçe'ye e, olması Fenerbahçe açısından önemli bir iş olacağı görüşü içerisindeyim. Onu da sizlere belirtmiş olayım. Arkadaşlar bugün e, uzun süredir canlı yayın yapmıyorduk. Böyle dedim ki bir canlı yayın yapalım. E, random bir şekilde çok fazla da hazırlık yapmadık. Kanal boş geçmesin diye. E, yirmi yedi yirmi sekiz dakika oldu. E, valla biliyorsunuz yorgunluk olduğumuz, olduğu için de çok fazla izleyici sayımıza da ulaşamadık. Normalde tam enerji olsak burayı coştururduk.
E, buradaki chat de yıkılmış olurdu. Ama fark ediyorum sizler de çok keyif almıyorsunuz. Bugün kanalımızın boş geçmemesi anlamında canlı yayınımızı açalım dedik. Yarın daha enerjik, daha dolu, e, daha hazır bir şekilde sizlerle buluşacağız. E, şu anda tekrar ediyorum, bizi izleyen arkadaşlarımızın hepsine çok teşekkür ediyorum. E, izleyip de abone olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka kanalımıza abone olsunlar. Yine aynı zamanda videomuza da like, like tuşuna basarlarsa, like'a basarlarsa bizleri çok mutlu ederler. Video like de oldukça önemli. Like tuşuna basalım. Sağlıcakla kalın, görüşürüz. Yarın saatlerimiz yirmi iki sıfır sıfır gösterdiğinde tekrar sizlerle beraber canlı yayında olacağız. Kaçırmayın derim. Görüşürüz. Dikkat edin.